Arkadaşlar bir zamanlar ekonominin sorumlusu benim ben diyen adam, ekonomistim diyen adam, ülkede ekonomik kriz yok diyen adamın önce açıklamasını dinleyelim.
Hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadelemizde milletimizin yardımını bekliyoruz.
Yani kısacası halkından bir yardım istiyor. Tamam, güzel, yardım edelim. Ama önce ekonomik krizi kabul etmek gerekiyor değil mi? Bir halktan, bir toplumdan yardım istiyorsan önce bu ekonomik krizin olduğunu kabul etmen gerekmiyor mu Cumhurbaşkanımız? Kabul etmen lazım değil mi? Kabul etmesen bu açıklamayı yapmazdın zaten. Ve ülkede ekonomik kriz almış başını gidiyorsa sizlerin bu harcamalarınıza biraz kısıtlamanız gerekmiyor mu? Hani ben yediğim yemeği kısıtlayayım da 3 kaşık yerine 2 kaşık yemek yiyeyim de. Sen saraylarda yani koruma sayın belli, yaşam tarzın belli. Hatta bu arada yeni açtığın saray da Kıbrıs'ta hayırlı olsun. O da belli. Şu an 13. sarayı mı oldu külliye ile beraber bilmiyorum. Yani her yerde bir yazlık, bir kışlık bir sarayın var. Yani halka gelince hayat pahalılığı için halktan destek istiyorsun. Yani kabul etmediğin bir ekonomik kriz, kabul etmediğin bir pahalılık var. Ama pahalılık konusunda halktan destek istiyorsun. İsraf yapmamasını istiyorsunuz. Yahu biz zaten israf yapacak durumda değiliz. Yani genele baktığınızda Türkiye'nin %60'ı asgari ücretle çalışıyor. Nasıl israf etsin? Geçinemiyor ki. Evin kirası olmuş 25-30 bin, asgari ücret 22 bin. Ya bizim israf edebilmemiz için önce elimize bir şeyin geçmesi lazım. Bir şeyler kazanıp kenara atmamız lazım ki israf edelim. Yani insanlar tatile çıkamıyor. İnsanlar emekliliğini yaşayamıyor. Emekli olan insanlar ek iş yapıyor. Bunu kendin söylüyorsun ya. Emekliyse çalışsın yetmiyorsa diyorsun. İyi de bu insanlar neden emekli oldu? Ben emekli olduktan sonra çalışıyorsam emekli kelimesi anlamını yitirmiş olur. Yani başka bir açıklaması var mı bunun? Emekli olacağım, çalışacağım ve şu anki yönetime şükredeceğim. Bir de böyle bir sıkıntı var. Şu anki yönetime şükredin diyorlar. Ya 23 yıldır aynı yönetim var zaten. Yani 2 yıldır başa geçmediler ki toparlama aşaması diyelim. Yani bir kompozisyonun giriş, gelişme, sonuç bölümü var. Bunların gelişmede kaldı, sonuçları yok. Hiçbir zaman hiçbir şeyi kabullenmezler. Ne zaman bir şey söylesen CHP derler, X bir parti derler. Hiçbir zaman sorumluluk almazlar. Ama ne hikmetse ekonominin sorumlusu benim ben diyor. Madem ki ekonominin sorumlususun, lütfen o sorumlulukları üstüne al artık. Şu anki muhalefeti suçlamayı bırakalım. Şu anki muhalefette kabahat aramayı bırakalım. Bir sıkıntı oluyor CHP.
Yani çok basit, bakanlar da aynı. Milli Eğitim Bakanı'na diyorlar <laughs> LGS'de pis koku geliyor. CHP diyor. Sonra araştırılıyor, gerçekten LGS'de sıkıntılar çıkıyor. Ya bu muhalif partilere yükleneceğinize, çalışanlarınıza, alt kademenizdeki yöneticilerinize yüklenseniz belki sorunu baştan çözersiniz. Yani bilmiyorum yani, birine suç atmak yerine suçu çözmek daha mantıklı değil mi? Birini suçlamak yerine çözüm aramak daha iyi değil mi? Neden sadece kabahati X bir partide arıyorsunuz? Bizler zaten partili cumhurbaşkanlığına karşıydık. Ama seçimlerde bir şekilde belirli bir kitle size oy vermiş galiba. Bilmiyorum çünkü ben %52'nin halen başkanlık sistemine geçişinin doğru bulduğunu düşünmüyorum. Ya demek ki vermişler arkadaşım. Yani yapacak bir şey yok. Bu halk bunu çekmek için size oy vermiş. Partili Cumhurbaşkanlığının yarattığı sıkıntıları da görüyoruz zaten. Yani ortada bir AK Partili meclis üyesi, milletvekili, belediye başkanının yargılandığını duydunuz mu? Ya son 10-15 yılda ben yargılandığını duymadım. Yargılanıp ceza yediğini hiç duymadım. Melih Gökçek hakkında açılan davalar ortada. Tamam mı? Açılan suç duyuruları ortada. Dava demeyelim çünkü dava olmuyor. Hiçbir şekilde adama bir şey olmuyor. Geçenlerde kendi söyledi. Elimde öyle belgeler var ki o bunlar boş dedi. Bunlar devede kulak dedi. Kendi söyledi. E şimdi demek ki ellerinde öyle belgeler var ki kimse onlara dokunamıyor o zaman. Bunun başka bir açıklaması yok. Alelen bu adam kendisinin yargılanmaması için arka planda kendine bir zemin oluşturmuş. İktidar partili yargılanmıyorsa muhalefet partisine atılan iddialar sonucu tutuklu yargılamalar doğru mu? Şu an muhalefetten biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'ndan tutun bir sürü kişi. Hatta zamanında Ümit Özdağ, şu anki gazetecilerden işte Fatih Altaylı. Ya adam gazeteci gazeteci. Haberlerden kendi yorumunu yapıyor. Ve siz onu alıp içeri atıyorsunuz ya. Tutuklu yargılıyorsunuz. Komik yani bu. Sırf sizin tarafınızdan olmadığı için. Adam tarafsız davranıyor. Ben kendisini takip ediyordum. Yani kaç defa ben kendisini izliyordum. Adam yeri geldi mi Özgür Özel'e de kızıyordu. Kızıyor demeyelim, eleştiriyordu. Yeri geldi mi X bir partiyi de eleştiriyordu. Yeri geldi mi Ümit Özdağ'ı da eleştiriyordu. Niye onlar onun hakkında bir suç duyurusunda bulunmadı da? Yani iddianamesi bile hazır değil diye biliyorum. Ne şartlar altında siz bu adamı şu an içeride tutuklu yargılıyorsunuz? Kaçacak mı bu adam? Gazeteci adam zaten, işi bu. Yorumcu adam, yazar. İşi bu. Bir de tutup böyle gazetecileri, belediye başkanları iddialar doğrultusunda içeride tutup yargılıyorsunuz. Tutuksuz yargılayın. Bir yere kaçacak halleri yok bunların. Biri Cumhurbaşkanı adayı zaten. Kaçmaya niyeti olsa Cumhurbaşkanı adayı olmaz. Diğerisi ise Türkiye'de bilinen gazetecilerden, yazarlardan biri. Yani artık ben bir şey diyemeyeceğim. Ne hikmetse AK Parti tarafından hiç kimse yargılanmıyor. Ama muhalefet tarafından herkes yargılanıyor. Yeter ki bir açığı olsun. Bazen de iddialar doğrultusunda yargılanıyor. Tutuklu. Ta ki süreç bitene kadar. Yani kısacası Cumhurbaşkanımız neyi yapmıyorum dediyse onu yaptığını gördük. Bahçeli ile yıllardır kavgalıydı. Bahçeli ile bir oldu. DEM Parti kesinlikle bizler onlarla bir olmayız. Biz PKK terör örgütüyle bir olmayız. Onlarla pazarlık yapmak Bu ülkeye, vatana ihanettir, bizim cibiliyetimize yakışmaz. Bir sürü bir sürü şeyler söyledi. DEM Parti ile müzakere yapan, Abdullah Öcalan'la müzakere yapan, Abdullah Öcalan'la oturan kalkan ki kendisi de dedi ne biz ne de arkadaşlarımız yani ekibimiz. Kim o zaman şu an? Şu an Abdullah Öcalan'la bir olan kim? Bir de ben şeyleri anlamıyorum şu anki hani bu Abdullah Öcalan'ın tarafını tutanlar. Selahattin Demirtaş kimin adamıydı ya? Şimdi DEM Parti'ye soruyorum ben. Selahattin Demirtaş niye halen içeride? Ya Abdullah Öcalan'ı duyunca Selahattin Demirtaş buhar olup gitti. Ve benim aklım şuna ermiyor. Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının en büyük sebeplerinden biri terör örgütüne olan bağlantısı. İyi de terör örgütüyle şu an kim bağlantı kuruyor? Hükümet kurmuyor mu? Bahçeli bir şekilde öne sürüldü. Bahçeli destekleyen hükümet değil mi? Bahçeli'den sonra en son İmralı'ya ziyarete giden kim? Gitti İmralı'da ziyaret etti. Ziyaret ettikten sonra 30 kişinin silahı yakıldı. Silahlar lağvedildi. Buna inanan bir halk var sanki. Yani o silahlar böyle mi lağvedilecek? Herkes o 30 tane silahın yanmasıyla PKK'nın bittiğine mi inanıyor? PKK bittiyse neyin anlaşmasını yapıyorsunuz ya? Ya benim anlamadığım en önemli konulardan biri. 41 yıldır bitiremedikleri PKK'yı öyle 3 haftada 4 haftada bitirdiler. Ya o kadar kolaysa PKK'yı bitirmek bugüne kadar neden beklediniz? Yani gerçek anlamda soruyorum ya. Tamam evet 41 yıldan siz sorumlu değilsiniz. 23 yıldan sorumlusunuz. 23 yıldır bu kadar rahat bir şekilde barışı sağlayabileceğinize inanıyorsanız neden 23 yıl boyunca şehit vermemize sebebiyet yaratacak bu sürece yani şahit oldunuz? Neden 23 yıldır bu PKK'yı bitirmek için uğraşmadınız da tam böyle oylarınız azaldı, tam böyle bir sıkıntı olacağını düşündünüz, tam böyle bir erken seçim olursa, yeni adaylar çıkarsa iktidarın değişme ihtimalini hisseder hissetmez durun bir PKK ile uğraşalım, PKK'yı bitirelim mi dediniz? Ya insanların kafasında bir sürü soru işareti var. Lütfen bunlara bir cevap getirin. Çünkü bana çok basit geliyor PKK'nın işte 1-2 ayda bitmesi, bir haftada 10 günde 20 günde bitmesi bana çok basit geliyor. Lütfen kabul edelim. Son zamanlarda yaşadıklarımız gerçekten gerçeklikten uzak bir süreçmiş gibi, sadece bir taht oyunları gibiymiş gibi geliyor bize. Bizim bu endişemizi lütfen dindirin. Müsaade edin, halkın kararını kendi versin. Halk erken seçime gitsin ve kendi oyunu versin. Madem ki verdiğiniz hizmetten memnunsanız ve halkın size oy vereceğine inanıyorsanız gidin erken seçimlere gidin. Verelim oyumuzu. Kimi beğeniyorsak ona oy verelim. Amaç halka çalışmak değil mi? Amaç millete çalışmak değil mi? Hadi erken seçimlere gidin de biz de rahatlayalım, sizler de rahatlayın. Ama lütfen hile hurda olmasın. Çünkü en son İstanbul seçimlerinde çok şey gördük. Hile hurda vardır demiyorum. Çünkü bunu demek bir soruşturmaya sebebiyet yaratır. Ama gördüklerimiz sanki bir hile hurda varmış gibi bir izlenim yarattı bize. Hatay'ın oylarını demeye gerek yok. Hatay'ın oyları araştırılmasına da müsaade etmediniz. Bir şekilde orayı AK Parti aldı ama ne şekilde aldı bunu da araştırmak lazım.